Buna benzer rivayetleri biraz da terceme hatalarının da olduğunu mutlaka ne diyeyim açıklanması, detayının mutlaka verilmesi gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Yani yalın haliyle bu ifadeyi alıp özellikle bu konuda çok dini altyapısı olmayan kişilere bunu okursanız yanlış da anlaşılabiliriz.
Evet.
Yanlış da anlatabiliriz. Kötü şeylere de vesile oluruz. Şimdi bu tür rivayetler önce şöyle demek lazım. Bu uyarıyı şöyle değerlendirmek lazım. Efendimiz deyince biliyorsunuz yani seyit kelimesinin önce onu vurgulayayım. Seyidina ifadesi veya Efendimiz ifadesi bizim daha doğrusu değer verdiğimiz.
Hı hı. Tazimde bulunduğumuz değil mi hocam?
Değer verdiğimiz. Daha doğrusu ne deriz? Saygı ifadesi, hürmet ifadesi içeren sevgili, şerefli, tamam mı?
Hı hı.
Yüksek değerlere sahip anlamında bunu kullanırız. Ve bunu kullanmamızda da hiçbir sakınca yok. Hiçbir sakınca yok. Yani ne deriz? İşte Ali Efendi deriz. Veya işte Hasan Bey diyoruz değil mi? Ondan sonra Beyefendi diyoruz. Bunun gibi ifadelerde ne yapıyoruz? Biz efendi tabirini bunun yerine kullanıyoruz.
Hı.
Mesela Seyyidül evveline vel ahirin de diyoruz. Yani buradaki seyyid kelimesini o hadiste geçen uyarıyla birbirine karıştırmamak lazım.
Orada başka bir kasıt var belki değil mi hocam?
Hadisteki uyarı nedir? Yani orada sahibi, maliki, her şeyin hükümranı anlamında böyle bir yani kutsiyet atfetmeyin.
Atfetmek için belki.
Yani daha doğrusu bu ifadeden şirke götüren bir tavır, bir tazım yapmayın uyarısıdır. Biz yani asırlardır İslam toplumları hep hocamızın, meslektaşımızın işte salalarda veya diyelim ki bizim hep böyle dini sohbetlerde, vaazlarda veya diyelim ki bulunduğumuz bazı ortamlarda hep Efendimiz aleyhissalatu vesselam diye başlamamız asla biz peygamberi kutsamak, onu haşa, haşa Tanrı veya Allah konumuna, o makama, öyle bir makama getirmek amacıyla söylememişiz.
Hı hı. Onu düşünerek söylemiyoruz tabii.
Biz sevgilimiz, yani saygı duyduğumuz, değer verdiğimiz, hürmet ettiğimiz ne yaparız?
Hürmeten, edeben,
Bir saygı ifadesini ne yapıyoruz? Yerine efendi tabirini kullanıyoruz. Bunu demekte hiçbir sakınca yok. Ama hiçbir Müslüman gerçekten tevhid inancıyla muttasıf bir insan ne yapmaz? Asla efendiden ne anlamaz? Haşa ilahlık, tanrılık anlamaz.
yaratıcı anlamaz, ilahlık anlamaz. Evet.
Biz bu maksatlarla efendi demiyoruz. Eğer birisi Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam'a bu ifadeyi kullanıyorsa, hocamızın okuduğu tabii ki uyarılara ne yapması lazım? Dikkat etmesi lazım. Kalpte bir insana nasıl tazim, hürmet gösterilecekse o ölçülerde. O ölçüleri abarttığımız zaman haşa ne yapmış oluruz? Tanrılaştırmış oluruz. Peygamber de olsa onu tanrılaştırmaya hakkımız yok. Haşa ve kella şirk içerisine girmiş oluruz. Böyle bir amaçla biz efendi demiyoruz Peygamberimize.
Demiyoruz. Peki hocam.